Açılmıyor kafe ve restoranlar?
Tek, tek bir çekinge var aslında, suistimal.
Buyurun.
Yani atıyorum yirmi kişi yerine kırk kişi giderse ya da hani biz güncel gördüğümüz bir doğum günü partisini restoranta ya da bir kafe, tabii suistimal edilmesi ama gereken tedbirler ve denetimler olursa bence hiçbir sıkıntı olmayacaktır.
Evet. Suistimal edilmesi tabii ki.
Esnafımız da rahatlayacaktır diye ümit ediyorum ama önümüzdeki haftalarda muhtemelen şu an kapı yarı açıldı ama kapının tam açılacağı yönündeyim. Çünkü özellikle on beş Şubat'ta biliyorsunuz okullar açılacaktır. Muhtemelen o tarihlere yakın bir tarihte, o yakın bir tarihte muhtemelen onlara da sıra gelecektir.
Hemen geçelim. Hemen geçelim eğitime. Evet. Evet, hemen geçelim eğitime. Ee, eğitimle ilgili on beş Şubat'ta Milli Eğitim Bakanı dedi ki ben sizi okulda karşılamak istiyorum. E, tabii hani e, öğretmenlerin, öğrencilerin, velilerin, özellikle velilerin, çünkü artık çocuklar için de hani evde tutup faaliyetler tükendi hocam. E, dolayısıyla her üç grubun da e, isteği bu yönde.
Evet.
Fakat pandemi var, e, çocuklar aşılanmadı, e, virüs, mutasyon söz konusu, işte çocukları gençleri etkileyeceği söyleniyor, Allah korusun diyelim.
Evet.
Şimdi bu bilgiler ışığında okullar on beş Şubat'ta açılmalı mı? Açılırsa ne olur? Ee, önümüzdeki süreçte ne bekler? Açılmazsa eğitim hayatı için de hakikaten şu anda e, eksiklik.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz hocam? Buyurun.
Yani şöyle, tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın on beş Şubat tarihi çok e,